Evet, ara yemeklere baktığımızda saysanıza bana. Benim şampiyon salatası, şampinyon, blinçik.
Bayağı bir bekledik.
Blinçik, portakal yatağında elmalı kereviz salatası, kırmızı pancar salatası ve muhammara.
Evet, bir ordör tabağı veyahut meze tabağı değil mi?
Meze tabağı olmuş Zuhal
Çok fazla doldurmuş. Yani
Öyle mi?
Hanım. Çok evet.
gerek var mıydı bu kadar üst üste üst üste hani zaten hepsi rendele işte kavur.
Abartmış mı biraz ara.
Fikrimde ısrarcıyım.
Ha, rendele kavur.
Yani o kadar rahat konuşuyorlar ki Zuhal Hanım.
Kopuk yapmış.
Zuhal Hanım şöyle.
Çok rahat.
Bugün siz de bülbül gibisiniz
Çok rahat, çok
Açılmış
maşallah Nigar Hanım.
basit dediler ama
açılmış bugün maşallah var.
Şakıyorsunuz.
Vallahi evet gerçekten 3 gündür sesimiz çıkmıyordu.
Şark bülbülü.
Haber muhabirliğinden savaş muhabirliğine döndü birden.
Yani sesiniz çıkmıyordu, bugün bülbül oldunuz.
Savaş meydanında gibi oldu böyle.
Şimdi ben normalde meze çok yaparım evde.
şimdi Zuhal Hanımcığım konuşsam kabahat, konuşmasam kabahat.
Hani çeşit çeşit.
Ben ne yapmam gerekiyor?
Ama iki gündür hiç konuşmuyorsunuz ki.
İyi de bugün konuşacak artık. Kendi yemeklerini savunacak. Konuşmasın mı? Ondan sonra da diyeceksiniz ki aa konuşmadın, puanları oynadın, mahsus hiçbir şey demedin.
Ama iki gün daha konuşsaydı Zuhal Hanım.
Daha uzun yorumlar yapacak bence. Bundan sonra daha acımasız olacak ve o gördüğümüz prenses gidecek. Gerçek yüzü ortaya çıkacak.
Nigar Hanım 2 gün gerçek yüzünü gizlemiş. Bugün kendi gününde açıldı. Kendince insanlara yemeklerini savunmaya çalıştı ama bence menüsünün savunulacak bir tarafı yoktu.
Nigar Hanım bugün kafesinden çıktı. Bülbül gibi ötmeye başladı. Kafesinde fazla ötmüyordu. Bugün çok konuştu, çok şakıdı.
Teşekkürler. Evet, tam 9. dakikada getirdin Allah'tan.
Açıkçası gurme olarak gittiğim restoranda servis bu kadar yavaş ilerliyorsa kalkar giderim gerçekten yani. Bu restoranda da biraz servis ağır ilerliyor.
Ağır, evet.
Arkadaşlar ben 5 ürün koyuyorum sizin karşınıza.
Teşekkür ederim.
Tam da zamanda getirdi.
Evet, yani bence
Tabak nasıl, sunum nasıl? Gelenler değerlendir.
Bilincik yanmış
Bir yanık kokusu var. Onu araştıracaktık.
ve gerek kalmamış. Şu an görebiliyoruz.
kızarmış, yanmamış arkadaşlar. Ben hayır, kabul etmiyorum.
Yakmışsınız bunu Nigar Hanım. Yani bu kızarmışsa
Altlarına herkes bir baksın.
Evet, yanmış.
o zaman dün Oğuzhan Bey'in
Bir tarafı biraz
Bayağı bir yanık.
pastırması da mı kızarmıştı? Bu onunla aynı kararda şu an.
Oğuzhan Bey'in pastırması cips olmuştu.
Yakmışsınız burayı, yakmışsınız.
dibine tutmuştu o dibine.
Cips olmuştu Oğuzhan Bey, lütfen yapmayın.
Aslında zaten cips yapmıştın değil mi? Cips yapmaya
Tüyül yapmıştım
Evet, cips
çalışmıştın da.
ben aslında da.
yapmış.
Tüy yaptın ama tüy oldu uçtu.
Ana yemekte et var. Bunun içinde kıyma var.
Evet.
Diğer salatanızda sanırım tavuk da var.
Çok uyumsuz olmuş.
Şunda. Çok uyumsuz olmuş. Çok karıştırmışsınız her şeyi. Yani çok karışık. Yani fazla yapmışsınız, fazla göstermeye çalışmışsınız, menünüzü süslemişsiniz.
Kime göre? Size göre. Bence göster.
Ama yani Çok fazla, çok karışık.
Ben bunu da yanlış buluyorum.
Şimdi ben Zuhal Hanım, ben bir haydari yapıp önümüze koyan birisi için bence çok iddialıyım. Sebahat Hanım kendisiyle kıyaslıyor beni ama hayır, kıyaslanmayacak
Ama kendisinin el açması da vardı.
Azdı ama el açmasıydı ve lezzetliydi.
kadar bence bir farkımız var Sebahat Hanım, lütfen.
Lezzetliydi ve el açmasıydı. Bu da
Bir de içine de labne koymuşsunuz. Tamam, yapıyorsunuz da yapın, okey, ama bari doğru yapın lütfen.
tabii ki labne girer. Labne girer Nigar Hanım. Yani kreple karşılaştırınca bu krep. Krebin içine kıyma kavurup koymuşsunuz ve çok kuru. Kıyma da kurumuş bayağı.
Sabah yemeğinde yiyorum dedi ya Onur Bey. <laughs> Sabah sırf bunlar için ben böyle kruton yaptım, ekmek yaptım. Şöyle.
Ben almasam olur mu canım?
Ben de
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
tam sizden isteyecektim gerçekten.
Öyle mi?
Ha, ekmek.
Tamam. Afiyet olsun o zaman. Ekmek değil, ben bunları da kuruttum bu arada.
Ekmek ama değil mi?
Evet, yani yumuşak ekmek değil.
Ha, anladım.
Evet.
Hem de tam buğdaylı benim tükettiğim ekmek.
Kurutmuş. Kızartmış. Bak istiyordu. Sür ekmeğini. Ha, sürüyor zaten.
Şöyle.
Ben aldım.
Yani sunum yapmışsınız Nigar Hanım.
Yiyin canım, istediğiniz gibi yiyin.
Bakar mısınız bu nasıl bir sunumdur?
Teşekkür ederim.
Bu muammaranın burada ne işi var?
Orayı siz mi düşürdünüz ama?
Kereviz salatasında. Hayır ben düşürmedim. Bakın bu tarafta.
Hayır, ben getirdiğimde baktım orada yoktu.
Muammara bu tarafta.
Bence sizin çatalınızdan düşmüş.
Çatalımı ben buradan aldım.
Lütfen yapmayın.
Bu burada kenardaydı.
Mümkün değil. En azından kıl değil.
Yani dağıtmışsınız.
Sebahat Hanım, en azından kıl değil.
O kıl da dışarıdan gelen bir kıldı.
En azından çok hijyenik
O kıl
Benden düşmeyen bir
ve temiz
dışarıdan gelen bir kıl
kıldı.
sunum
İthal bir
değildi.
yapılmış.
Kesinlikle.
kıldı evet.
Ama
Halen iddialıyım.
Dışarıdan.
artık konuşmayalım o konuyu ama o kıl belki orada oldu.
Hayır açtılar da
Evet.
Başka türlü oldu.
konuyu o yüzden.
Şimdi Zuhal Hanım, insanlara da beni sabote ettiniz, işte kirpiğini düşürdünüz falan dedi ama bence kendisi herkesten daha beter.
Evet sabote ettiniz. Yani yanmış bir pastırmaya puan verdiniz. Benim gözlememe puan vermediniz. Öyle oldu. Düşük.
Bunun içerisindeki mantarlar konserve galiba, değil mi?
Hayır.
Kendiniz mi haşladınız?
Tabii ki kendim yaptım. Hepsini temizledim, yaptım. Hiçbir şey konserve kullanmadım.
Tavuk var, mantar var, biberler var.
Tavuk var, mantar, 3 çeşit biber var.
Yoğurt ve mayonez mi var?
Evet. Sarımsak var.
Bu Azerbaycan yöresinde değil mi?
Ve ceviz var. Evet.
Makarna salatasının biraz benzeri ama makarnasız.
Yani mezelerin
Şöyle arkadaşlar, kereviz deyip geçmeyin. Ben kerevizin gerçekten bazıları yiyemediğini biliyorum. O yüzden bol limonlu suda beklettim. Yarım saat kerevizi. Sonra sıktım. Yani o baskın kokusunu ve tadını alsın diye. Sonra içine elma rendeledim. Ve diğer aşamalarını yaptım. Bu arada portakal suyu da var kerevizde içinde. Az da olsa.
Bol mayonezli bir
Ben portakal suyunu alamadım maalesef.
ara yemeği.
Zaten almamanız gerekiyor.
Çok mayonez kullanmışsınız.
Mayonez kullanmadım.
benim bu
Hiç mi?
Hayır, çok mayonez kullanmadım.
Hiç mi? Mayonez. Hani var, hepsinde var ama.
Nigar Hanım kerevizinizde çok pardon.
3 salatada da var.
Sabahat Hanım çok pardon. Kerevizinizde tüy var da ben alamıyorum şu an onu.
Yok
Bakabilir miyim lütfen?
Veya ver.
yok, masa örtüsü ya da şey.
Gerçekten yoruldum artık ben. 3 gündür bakabilir miyiz? Verin bana.
Buyurun.
Bakayım.
Zuhal Hanım bakın.
Köşeye koydum.
Ne o?
Yani bu ne olabilir? Hani bir tüydür ya. Bir şey değil
Ay
Bir tüydür
yani.
ya ama
nedir Allah aşkına, yemeğimden
Ya kıl
yani ben de dedim bir
çıktı.
değil Zuhal Hanım.
tüydür.
Kıl değil, evet.
Kıl değil yani,
Kıl değil.
Nigar Hanım.
şöyle masa örtüsü ya da bir tekstil
Kıl değil.
Tüy dikmiş
Tamam.
ürünü.
Kıl tüy fark
miyiz içine?
Tüy yani masa
etmiyor.
Ben dikemeden siz tüyü dikmişsiniz, evet.
örtüsünden olabilir.
Benden önce.
Allah'tan kıl mıl değil ama gene evet yani bir şeyin
Evet. Evet.
Yani tabii bir
bir kumaş mı diyeyim,
Var.
şeyden düşmüş.
iplik mi diyeyim.
Kumaşın iplik olabilir Zuhal Hanım.
Evet buyurun, yalnız anlatırken lütfen isimlerini belirterek Selin seninle başla mesela kereviziniz böyle işte bilincik şöyle diye anlatırsa.
Zuhal Hanım, ben hepsinin tadına baktım. Bilincik görüldüğü üzere yanmış zaten. Evet, iç kısmı yumuşak ama altını üstünü fazla kızartmışsınız. Muhtemelen unutmuşsunuz kızartma aşamasında.
Altının üstünü değil, bir tarafı fazla kızardı. Yanmadı. Bir tarafı fazla kızardı.
Yani alt üst denir yani, o alt üst kızartılır, ondan bahsediyorum.
Bir tarafı fazla kızardı Selin Hanım. Alt üst kızarmadı. Yani yanmadı.
Bu bir sorun mudur? Bu bir sorundur. Yemek konusunda bu bir
Bence bir sorun değil.
Ben görüyorum
sorundur bence.
Bence
bayağı bir
Fazla
bir sorun değil.
yanmış.
kızartmışsınız. Yanık kıvamına gelene kadar kızarmış bu yani.
Yanmış.
Simsiyah olmuş. Hani
Sizin sorun çıkarmanız için bir sebep mi? Evet. Ama bana göre, evet.
şimdi Nigar Hanım, bir yemek yarışmasında tabii ki ben bunu eleştireceğim. Ben daha normal, daha yenilebilir bir bilincik ya da
Ama altı dolu eleştiri yapın lütfen.
Ama benim pastırmama yanık denildiyse bırakın buna da
artık krep böreği adı neyse.
Size bir şey söyleyeyim mi?
yanık diyelim yani.
Şimdi
İsterseniz bir çevirin, bir altına bakın bunun.
ben bunu bakın.
Bunu bir çevirin, bu tarafa kameraya doğru çevirin.
Evet. Tamam.
Bakalım ne var altında.
O bayağı bir yanmış.
Aa, dibine tutmuş.
Evet.
Kesinlikle.
Yani yanığa yanık diyeceksek buna da yanık diyelim o zaman.
Ben yorumuma devam edeyim, sonra siz
Tamam.
Buyurun.
yorumlayın isterseniz. Ben muhammarasını beğendim. Güzel olmuş. Onda sarımsak basmıyor. Gayet kıvamı da yerinde. Mantarlı şampinyondu sanırım.
Evet.
Onu da beğendim ama böreğiniz hakkında aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Tebrik ediyorum. Allah Allah, beğenmiş Zuhal Hanım.
Güzele güzel diyorum. Ben dün de beğendiğimi beğendim dedim.
Şaka gibi.
Beğenmemesini mi istiyordun?
İsterseniz
Çünkü beğenmiyor hiçbir şeyi kaç gündür. Zuhal Hanım.
Beğenmiş demek
ya güzele güzel
Yani
ne güzel işte.
diyorum.
bence topluca beğenilen Oğuzhan Bey'in tabağını bile beğenmedi Selin Hanım.
Bakın arkadaşlar. Hayır, ben balığı çok lezzetli dedim. Sossuz yedim, çok lezzetli
Balığı lezzetli dedi.
Beğendi, sadece puanını vermek istemedi.
dedim.
O başka bir şey.
Hayır, puanınızı da verdim. Puanınızı da verdim yani. 6 puan aldınız.
Ama anlattıklarınızla verdiğiniz puan arasında uçurum vardı.
Hanımefendi siz bayıldınız, 6 puan verdiniz. Ben yorumladım, 6 puan verdim. Daha bence bir şey söylemeye gerek yok.
Ben sadece ana tabağına verdim. 3 puan verdim. Diğerleri yanmıştı.
Tamam, başka ben de bir şey beğenmedim.
Çorbası olmamıştı.
Aynı tabağa puan verdik sizinle.
Tatlısı olmamıştı Oğuzhan Bey'in. Ben ana yemeğine 3 puan verdim.
Tamam, diğer yemeklerini ben de beğenmedim zaten. Aynı tabağa ikimiz de
Tatlı olmamış.
Tatlı olmamış.
sizinle biz karşılıklı aynı
Nigar Hanım
Biz
puan verdik ama siz
ama dün çok
bugün bir tatlayacağız.
bayıldınız.
beğendiniz. Oğuzhan
Evet.
Siz dediniz ki lezzet şöleni.
Bey'in yemeklerini bayağı beğendiniz.
Çok ama şöyle.
Yani sizden ben de 7 falan bekliyordum.
Ben de 7
O zaman şöyle
6'yı duyunca bir
bekliyordum.
sizin, o zaman Selin Hanım siz 2 ürünü ya da 3 ürünü beğendiniz.
şaşırdım yani.
Öyle saydınız galiba.
Ben sadece sizin mantarlı şampiyon salatanızla muhammaranızı beğendim.
Tamam. O zaman lütfen, o zaman bana 10 puan verin, tamam mı? Yani beğenmişsiniz ya. Çok güzel yani.
Şimdi ara
Ama dur daha ara
Bütün olarak
yemekteyiz.
yemekte niye o
Ama
bakıyorsun, ara
versin?
şimdi ben Oğuzhan Bey'in sadece bir tane ana yemeğini beğendi ve benden diyor ki az puan verdiniz diyor Zuhal Hanım.
yemek bu. Ama ana yemek önemli.
Hanımefendi siz dediniz lezzet şöleni dediniz.
Lezzet şöleni dediniz.
Yani ben balığı çok lezzetli olmuş dedim. Sosunu dedim yakıştırmadım dedim.
Evet, çok lezzetliydi ve çok güzeldi.
Lezzet şöleni.
Makarnası kurumuş dedim. Onun dışında sizinle aynı yorum yapmadım. Siz 6 verdiniz, ben 6 verdim.
Peki. Devam edelim Onur'la.
Yani açıkçası şampinyon salatasının ölçüsünü beğendim.
Yapan burada, bana anlatma.
Evet.
Afiyet olsun.
Kereviz için aynı şeyi söyleyemeyeceğim maalesef. Biraz hani şey oldu. Mayonezi çok ağır basmıştı. Muammarayı beğendim. Kırmızı pancar salatasının maalesef hani biraz tad alamadım. Tatsız geldi.
Kırmızı pancar salatasından.
Evet.
Ne gibi bir tat almayı bekliyordun da alamadın, onu anlat mesela.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Nasıl bir tat almak istiyorum?
Gurmesin ya.
Yani mesela bunun içine birazcık daha nar ekşisi atsaydınız.
Senden daha spesifik yorumlar bekliyoruz sevgili Onur.
Nar
Nar ekşisi mi?
Evet, nar ekşisi buna acayip
ekşisi mi?
Ay ayna.
tat verirdi gerçekten. Blinçik dediğim gibi yanık olmuş. Hani keşke çebureki yapsaydınız, biraz çiğ kalsaydı tolere edilebilirdi diye düşünüyorum. Baharat açısından da bizi zaten doyurabilirdi. Yani o tada doyabilirdik.
Peki içinin lezzeti nasıl? Kıymasının lezzeti?
Kıyması az pişmiş. Yani çok yanık da değil, çok pişmiş de değil.
Az.
Hani bir ufak arada çiğlikler aldım.
En çok kıyması.
Ama yani dediğim gibi göz ardı edilebilecek mesele.
Çiğlikler.
Çiğ mi?
Ben olsam eğer öyleyse göz ardı etmem. Kıyma çiğse olmamış demektir.
Çiğ olabilir mi? Ay, mümkün değil.
Çiğ mi kıyma?
Çiğ değil.
Şöyle aslında kavurma yöntemine göre biraz daha fazla
Kavurmamış.
Evet.
parçalanabilir manasında söylüyor. Yani pişirmeyi süreyi arttırdıkça küçük küçük parçalanır ama
Şimdi ben Zuhal Hanım
Evet, dediğim gibi
tekrar sarıldığı için
tam 40 dakika, 40 dakika ben şimdi kıymayı kavurdum.
Kıymayı mı kavurdun? 40 dakika.
Bu kıyma 40 dakika
Evet, yavaş yavaş pişti.
Keşke dışını da güzel yapsaydınız.
kavrulmuş kıyma kesinlikle değil.
Hayır, yavaş yavaş pişti.
Yok. 40 dakikada
Haşlamışsınız siz bunu.
Yani kıymayı kavurmuşsunuz ama dışını da yakmışsınız.
Bakın, şunu bakın.
ayrı bir tavada mı kavurdum?
Olmamış yani birincinin dışı.
Aha, yok, bakın çok derin bir tavada kavurdum. Suyunu saldı. Daha sonra yağda kavurdum. Üzerine soğanını doğradım ve onunla beraber, yani toplam süre demek istiyorum Zuhal Hanım.
Yok çünkü 40 dakika kıyma kavrulsa yok olur artık yani.
Evet. Ya hayır, toplam süre yani baharatıyla, evet hani 40
Ha topla, ha tamam anladım.
Zaten yanmış ürünün içini tartışmaya gerek yok bence Zuhal Hanım.
dakika ama mümkün.
Evet, dışı
Ürünün içi yanmış
Hayır, neden?
yanmış, yanmış.
zaten.
Şimdi
Yanmış yani.
Yani evet, içi iyi ama dediğim gibi dışının yanması benim açımdan pek maalesef
Evet.
siz de geçen sizin gününüzde Sebahat Hanım, ben sizin gözlemenize olmamış dediğimde bir
olmadı.
Yanmamıştı ama.
dakika içini sordunuz bana. İçi nasıl dediniz?
Tamam.
Doğru.
Ama
Yanık
İçi nasıl?
yakmamıştım.
ürün değildi ama.
İçi de
Yakmamıştım.
Ya
lezzetliydi ve yanık da değildi.
Yanık ürün değildi.
aması yok şimdi, amasını tartışmıyoruz. Siz bakın eğer, şimdi bir dakika Sebahat Hanım, eğer
Bakın sizin dışı yanmış, içi pişmiş. Benimki tam anlamıyla gözlemem olmuştu.
benden içinin tartışmasını,
nasıl olmuştu ya?
Olmuştu.
Nasıl olmuştu?
Yakmamıştım. Gayet de lezzetliydi.
Kenarları kupkuruydu.
Hayır, kenarları da kuru değildi. Ben her yerini yağlamıştım.
Oraya geliriz tekrar. Sabahta yorum sırası.
Nigar Hanım, birincik olmamış. Dışını yakmışsınız. İçi kavrulmuş. İçinin lezzeti iyi ama dışı yanmış.
Doğru.
Kereviziniz bana çok sarımsaklı geldi. Yani tadı. Muammaranız güzel.
halbuki ben 3 diş yani kocaman kocaman gerçekten kerevizde mayonez kullanmadım.
Çok sarımsaklı gelmiş. Evet, çok sarımsaklı. Ve çok mayonez kullanmışsınız Nigar Hanım.
Süzme yoğurt kullandım.
Yani bu üç, yani yoğurt da var, mayonez karıştırmışsınız.
Ne kadar mayonez koydun? Deminden biz aynı şeyi konuşuyoruz.
Evet.
Çok az var. Bir
Ne kadar?
Yani meze tabağı
yemek kaşığı anca.
Bir yemek kaşığı diyor.
yapmışsınız.
Evet, bir yemek kaşığı anca.